Besmele-i şerif çekmeyen kalmasın. Değerli kardeşlerim, Besmele-i şerif çekmenin sayısız sevabı ve faziletleri var. Bunlardan birkaçını sizlere hatırlatmak istiyorum. Besmele ile işe başlayanın günahları affolur. Amel defterinde yedi yüz besmele bulunanı Allahu Teala cehennemden çıkarır. Bin kere besmele okuyanın dört bin büyük günahı affolur. Eve girerken besmele çekilirse şeytan şöyle der: bu eve girmeme imkan yok der, dönüp gider. Yemeği besmele ile yiyip sonunda elhamdülillah diyenin daha sofradan kalkmadan günahları affolur. Kapısını besmele ile kapatan şeytandan korunur. Besmele yazılı bir kağıdı yerden kaldıran sıddıklardan yazılır. Rabbim her işimizde, her fırsatta besmele çekmeyi bizlere nasip etsin. Değerli kardeşim, videomuzu buraya kadar izlediysen beğenip ve yoruma bir kere Bismillahirrahmanirrahim yazar mısın? Allah seni de şeytandan ve şeytanlaşmış kişilerden korusun.